Selam arkadaşlar. Ufak bir kaza geçirdim. <laughs> Görüşmeyeli. Şimdi şunu da gösterelim.
Direkt vlog'a başlıyoruz. Hoş geldiniz. Evet. Demet'le buluştuk.
Tomografim çekildi. Çenem ve 4 dikiş atıldı. Ama iyiyim. Sıkıntı yok Allah'tan.
Binbinden düşmüş yani scooter'dan.
Problem yok. Bin binden düştüm. Bir de biz böyle bir ay önce falan sahilde turlarken ben harikaya bin bine binelim demiştim. Yok kanka ben düştüm binmeyeceğim demişti. Ama Harika'nın düşmesinde çok bir şey olmamıştı. Öyle olmamıştı.
Aynen. Sadece kalçamın üstüne yatamıyordum. <laughs>
Yani.
Evet. Demet de Türk kahvesi söyledi. Şimdi orijine geldik şöyle sahil. Hemen dedim ben de bir vlog başlatayım. Dün de Piazza AVM'ye gitmiştik. Birkaç bir şeyler aldım kendime yeni. Sesim geliyor mu acaba? Pasta yiyeceğiz. Egemen Tunç da çıkardım. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Evet, fotoğraf çekiyorum şu an. Gel. Demet al sen de, bu çok büyük. Düşüyordu.
Bak fotoğraf atmayacağım dedim yine attım.
<laughs> Nazar olurum diye korkuyordu be. Ama ben böyle şeylere inanıyorum biliyor musun?
Biliyordum sen bir kere bile sızlamadın vicdansız, yine yaşarım da faydam olmaz kimseye tuzsuz tatsız.
Hadi.
Şöyle söndüreceğim. <laughs> Üflemeyeyim.
Niye? Ha tamam.
Tam üfledim.
İyi ki doğdun.
<laughs> Ya. Teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun. Her şey gönlünce olsun inşallah.
Allah razı olsun. Evlatlarımla beraber birlikte beraber.
Ay, ben idrak edemedim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çorba yemez dedim. Hayır şeyi yemez dedim. Şey yapayım dedim. Tamam dur. Çorbasını içireyim dedim ama yok.
Ben tekrardan merhabalar. Videoyu başlattım. 29 Ekim'de başlattım. Ama devamı gelmedi. Arkadaşımla dışarı çıkmıştık. Egemen de bizimleydi. Zaten ufak tefek bir şeyler çekmeye çalıştım. Dün çarşambaydı. Dün de arkadaşımızın doğum günü vardı. Yine ufak bir kesit aldım. Beraber bir doğum günü kutladık. Bugün de günlerden perşembe.
Yine arkadaşa gittik. Kahve içtik sabahtan. Evi toparlayacaktım. Öğleden sonra toparlarım dedim. Şöyle güzelce şimdi bir sildim, süpürdüm. Toz aldım, banyo tuvaleti akıttım. Evi havalandırdım güzelce. Şu an mutfak tezgahını falan güzelce domestosladım, sildim falan. O işlerimi hallettim. Saat kaç oldu? Saat 2'yi çeyrek geçiyor. İyi, erken bitirdim vallahi ama yoruldum. Hiçbir şey de hala yemedim. Yiyesim de yok. Sabah bir bisküvili pasta yemiştim. Kahveyle birlikte öyle yedik. Bugün hiçbir şey yesim gelmiyor. Neden bilmiyorum. Dün de Egemen resim kursuna başladı. 1,5 saat gidecek haftalık. Haftada bir kere 1,5 saat. Ama cumartesi günleri artık vereceğiz. 11 ile 12.30 arası. Bizim eve de çok yakın bir yerde. Piyano, işte gitar, keman, resim kurslar var. Ben resime gitmesini istedim. Böyle el yeteneği gelişmesini istiyorum resim konusunda Egemen'in. İnşallah bakalım kısmet. Öyle bir şey yaptık. 5.30'da gitti, 7'de geldi ama öyle çok zor olacak. Zaten haftada 2 kere diye düşünmüştüm ama haftada bir kereymiş. Ben de cumartesi günleri olmasını istedim. 1,5 saat dediğim gibi 11 ile 12.30 arası artık oraya gidecek İnşallah. Derken oradan çıktık, Stimol AVM'ye geçtik. Stimol'de bir Migros'a uğradık. Sonra da ben bir Madame Coco'ya uğradım. Şöyle ufak bir alışveriş yaptım. Onları dedim göstereyim. Şunlardan bayağıdır bir alasım vardı. Şunları biliyorsunuz. Minik kahvaltı takımları yapılıyor bunlardan. Biri şöyle, biri şu şekilde. 2 tane böyle kayık aldım. Sonra şöyle aldım. Bunlardan 4 tane aldım. Böyle bu şekil. Dışı da bu şekil. Çok tatlı ya. Hani bayağıdır görüyordum. Baktım çok iyi de indirim var. %50 artı %50 indirim devam ediyor. Hepsini farklı farklı almaya çalıştım. Bunların bir tanesi 50 liraya geldi. Bir de şu şekilde olanı aldım. Hepsi farklı farklı dediğim gibi. Bir de şu sufle kaplarından aldım. Yine airfryer falan koyarım diye. Egemen ne bileyim muffin istiyor. Sufle istiyor. Bayağı da büyük. Bunlardan var aslında bende ama çok küçük. O yüzden hiçbir anlamı yoktu. Ben de şöyle 4 parça bunlardan aldım. Şunu da şöyle bir göstereyim. Bu da bayağı iyi. Yani 87'ye falan geliyor bunların ikilisi. Şöyle iki tane 87'ye geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Bu da böyle bu şekilde olanını aldım.
Sonra Waikiki'den Egemen'e bir şeyler sipariş etmiştim. 3-5 tane. Zaten alışverişe başlamıştım. Aldıklarım vardı biliyorsunuz. Montunu aldım. Yine birkaç parça Zara'dan da bir şeyler almıştım. Şöyle bir göstereyim. Bir de indirim verdi. Şöyle alt aldım. Bir tane. Bu renk, bu renk alt aldım. Boyunluk aldım. İkili eldiven aldım. 6 yaş kazak. Böyle bir sivit şort gibi bir şey. Yine böyle bir kazak. Yine 6 yaş. Boğazlı aldım bunu da. Bir tane daha aldım. O henüz gelmedi. Farklı bir markadan geliyor. Hani Waikiki'nin içerisinde farklı markalar oluyor ya. O daha yeni kargoya verilmiş. Ben bunları vermiştim. 2-3 günde gel, 3 günde falan geldi. Zaten araya hafta sonu girmişti. Böyle aldım. Bunlar yıkanacak. Bunlar da böyle dediğim gibi bu şekilde. Hemen bunları da bir yıkayayım. Sonra bir şeyler yiyeceğim arkadaşlar. Eğer ki yine iştahım gelirse bilmiyorum. Akşama da nohut yemeği var. Nohut yapıldı dün akşamdan. Bir de yanına pilav yapabilirim. Yaparsam. Başka bir şey yapmayacağım bugün. 4.30 gibi de Egemen'i almak için çıkacağım. Daha 2 saatim var. Pilavımı yaparım. İşte dediğim gibi bunu hemen yıkanacaklar atayım. Bunları elde yıkayayım. Şimdilik durum böyle. Yarın da kızlar bana kahvaltıya gelecekler. Marketten birkaç bir şey sipariş vermem lazım. Yufka falan alacağım. Migros Hemen'den sipariş veriyorum ben genelde. Şöyle güzel bir yalancı börek var. Onu geceden sosunu falan hazırlayıp, içini falan ayarlayıp peynirli yapacağım. Sabahtan güzelce hemen pişirmeye hazır olsun. Öyle bir şeyler hazırlarım yine yarın. Evde toparladım, iyi oldu çünkü yani sabahtan beri aklımdaydı. Rahat edemiyorum gerçekten. <laughs> Bu ev toplu olmadığı zaman bayağı bir dağılmıştı yani. Neyse sonra yine görüşürüz. Siparişim geldi arkadaşlar hemen 15 dakikada falan. Şöyle ufak domateslerden söyledim. Kahvaltılar çok güzel oluyor bunlar. Yine salatalık. Normalde bugün pazar var ama pazara şimdi gidemem. Evde işlerim de vardı malum. Daha anca yeni bir şeyler attım ağzıma, yemek yedim. Egemen'le de pazara gidemem, sıkıntı olur. Şöyle soğan aldım. Patatesim var. Lor peyniri aldım. Böreğime koyacağım. Hatta 2 paket aldım. Yufkam var. Bunlar da ikincisi %50 indirimliydi. Tam bu da ekmeği aldım. Şöyle bir Mamet'in fıstıklı dana Macar salamını aldım.
Sütüm azalmıştı. Süt aldım. Acılı bir cips. Bir de şöyle pekmezim yoktu. Tahin almıştım biliyorsunuz yeni. Tahinle pekmez güzel olur diye düşünerek. Bunları aldım. Siparişlerim bu şekilde. Helva da sipariş etmiştim ama helva yokmuş. Neyse, sıkıntı değil. Bunları hemen toparlayacağım şimdi. Akşam saat 8. Çok basit, pratik bir börek yapacağım. Sosundan hemen bu geceden hazırlayıp yarın sabah pişireceğim kızlar kahvaltıya gelmeden. Bir su bardağı süt, bir tane soda, bir tane yumurta sosu olacak. Peynir olarak bu lor peynirlerden kullanacağım. Bunları böyle keseceğim, keseceğim, keseceğim. Dizeceğim borcama, ortasına peynir, en üstüne bu sostan, en üstüne de tereyağı yakıp gezdireceğim. 40 dakika yarım saat arası pişecek. 180 derece fırında. Burada da pirincimi ıslatmıştım. Yapmadım. Etli pilav yapacağım. Etimi çıkardım. Yarın için etli pilav hazır olsun. Böyle hemen bilgi vereyim dedim.
Mücadele etti. İşte bazen olmayınca olmuyor, bazen de bütün olmayanlar üst üste geliyor.
Ben çift tadım yaptım. Eda elini yaptı, Akın mercimeği yaptı. Hatalar silsilesi. İşte bazen gününüzde olmuyorsunuz ama işte bazen de böyle demek ki takım olarak gününüzde olmuyorsunuz.
Yarısını da arasındayken koymuştum sosun. Peyniri koymadan. Günaydın. Börek hazır. Şöyle hemen dünden hazırlamıştım zaten. Kahvaltılıklarım da hazır. Şu tabakları çok sevdim. Gerçekten çok hoş duruyorlar. Şöyle patates kızartıyorum. Sucuklu yumurta yapacağım. Hava da çok güzel bugün. Sedef'e geldim şimdi. Emre ile de Anıl dışarı çıktılar. Biz bebişle takılıyoruz. Sabah kahvaltı ettik kızlarla. Bir çay içelim, bebiş sevelim. Saat 3'e çeyrek var. Akşamından herkese merhaba. Kızılcık Şerbeti izliyoruz. Cuma'ydı bugün günlerden. Bebiş sevmeye gittik. Böyle karanlıkta kaldım. Ay yüzümü silememişim. Anıl yüzüm benim kapkara kalmış ya. Islak mendille silmeye çalıştım ama yüzümü hiç silememişim. Çok üşeniyorum. Çok uykum var. Çok yorgunum. Yine nasıl bittiğini bilmediğim, anlamadığım bir gün. Çok hızlı geçti yani. Yarın cumartesi. Büyük ihtimal yarın ya hiçbir şey çekmem ya da öyle bir iki parça bir şey çekerim. Evde olacağım zaten yarın. Yüksek ihtimal pazar günü devam ederiz. Pazarda Anıl evde, babam da evde. Bir şeyler yaparız. Yine açarım o zaman. Öptüm. İyi geceler.
Günaydın. Bugün cumartesi. Dün söyledim zaten, ufak tefek bir şeyler çekebilirim demiştim. Ay çok susadım. Yeni kahvaltı ettim. Saat 12.30'a geliyor. Yeni kahvaltımı ettim ben. Bayağı da bir şeyler yedim. Çünkü bu saate kadar hiçbir şey yemedim. <clears throat> Sonracığıma dedim kahvaltıdan sonra güzel bir kahve içeyim. Kahvemi yapıyorum şimdi. Hemen bir iki parça bir şeyler çekeyim istedim bir anda. Bugün çamaşır günü. Çamaşırları attım, nevresimimi değiştirdim. O işleri hemen sabahtan kalkar kalkmaz hallediyorum ki hani öğleden sonra bir şey yapacak olursam, bir plan yapacak olursam filan onlar aradan çıksın istiyorum. Bir tane de küp şeker atacağım. Zaten bardağım da büyük. Dün en son Kızılcık Şerbeti izlerken kalmıştık. İzledik, yattık, uyuduk. <clears throat> Öyle. Sabah işleri hallettim. İşte dediğim gibi bir evi süpürdüm. Çamaşırları hallettim. Kahvaltımı ettim. Egemen'le babam dışarıdalar. Parka gittiler. Hava çok güzel. Yani gerçekten çok güzel. Şuradan güneş vuruyordu. Kapatmıştım. Bakar mısınız? Mis gibi hava var. Akşam ben de bir planım var ama bakalım. Üşenmezsem. <laughs> Arkadaşlarla beraber Hayal Kahvesi'ne gideceğiz sahildeki. Oradan da yine bir şeyler çekerim dedim. Şöyle ufak da olsa cumartesiden de bir şeyler göstereyim istedim. Büyük ihtimalle pazartesi bu vlogu atmış olurum. Yarın da bir şeyler çekip ne yapacaksak artık hep beraber. Yine Anıl evde olacak yarın. Öyle. Şimdilik durum bu.
Günün çölüsünde ya iki yar bir uçurumda kavuşmaya kol yeter mi?
Gece bitti ama kız gecesi yeni başlıyor.
Yok. Evet, Harika bana geldi.
Aynen, Elif duşta. Biz de ne?
Şu an bizi duymuyor.
Ekler yiyoruz, cips yiyoruz. Ne söyledik biz?
Kumru söyledik.
Yemek. Kumru söyledik. Televizyonu açtık.
Bir de şöylemiz de var.
Takılıyoruz. Anıl bizi aldı, Demet'lere bıraktı beni de. Saat zaten kaç biliyor musunuz?
Saat nerede kanka? Biri bile olmadı.
1'e geliyor. Egemen de uyumuş dedesiyle beraber. Elif nerede? Elif de gelsin, onu da çekeceğim.
<laughs> Birazdan çıkarız
<laughs> Birazdan yemek yiyeceğiz. Sonra tarot bakacakmış Elif. Onu bekliyoruz.
<laughs> Kanka çenemin ağrısı geçti ha.
Hala çene diyor kızım, sen bu kalın kafaya zaten ağrı hissederken ben şok.
Kanka kafama değil, ben gayet iyiyim.
Ama kumrunun büyüklüğüne bakar mısınız?
Üşlenmemi geçtim ama iyiyim. Şu anda duble yalnız.
Ay, aşırı eğlendim ya.
Vallahi.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bu akşam bu ayık olmayan kafayla kumru yeme challenge.
<laughs> Ama yani cidden çok büyük.
Neyse.
<laughs> Gece gece günahlara girdik. Hı, aferin. Duşa da girdi. Üşenmedi. <laughs> Günlerden pazar. Şimdi eve geldik. Saat 4.30 oldu. Hava bugün bayağı bir yağmurluydu. Kapalıydı. Bugün ne yaptık? Citimall AVM'ye geçtik. Oradan Oradan balık almaya gittik meydan tarafına. Sonra geldik. Zaman bu şekilde geçmiş oldu. Egemen de oyun falan oynadı orada. Ben de bir iki dolandım. Bu vlogluk o zaman böyle olsun. Büyük ihtimal yarın videoyu atmayı düşünüyorum. Bir sıkıntı, aksilik olmazsa umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Acıktım, şekerim düştü. Balığın pişmesini bekleyeceğim şimdi. Hava da kapalı ya, böyle bir uykum geldi, yoruldum ben. Neyse, görüşürüz yine. Bay bay.